Benim köy binası on dört raporlarım nerede? Oha oha üf üf. Yok artık, bu da mı geldi? Sen şaka yapıyorsun. Abicim köy binası on dört gümbür gümbür geliyor. Sizlere anlatacağım bir ton güncelleme var. Hadi bakalım, lafı fazla uzatmadan videomuza geçiyoruz. Herkese selamlar dostlar, ben Ahmet. Bugünkü Clash of Clans videomuzda dostlarım köy binası on dört ile birlikte gelecek askerler, savunmalar, birlikler, aklınıza ne geliyorsa A'dan Z'ye hepsini derledim, toparladım, notlarımı aldım arkadaşlar. Sizlere sunmak için sabırsızlanıyorum. Bir ton şey var arkadaşlar, hangisinden başlayacağımı bilemiyorum ama bir tanesinden başlamak gerekiyor. Burada köy binası on dört geliyor ama nasıl geliyor bir bilseniz, bir ton şey var. Hızlı bir şekilde lafı uzatmadan hemen görsellerimizi ekrana yansıtaraktan, videolarımızı ekrana yansıtaraktan güncelleme haberlerini sizlere verelim. Sağdan soldan toparladığım güncelleme raporlarını arkadaşlar derledim bir videoda. Hemen burada hızlıca en başa alalım. Burada savunmalar yazmışım başla. Bu arada videonun en başındayken sizlere destek like istiyorum arkadaşlar. Günde iki video atmaya çalışacağım. Önümüzde Ramazan. Ramazan'ı da dolu dolu geçirmeyi düşünüyorum ve büyük ihtimalle önümüzdeki günlerde köy binası on dörtten ilgili yeni güncellemeler de gelecek arkadaşlar. Anlık haberdar olmak istiyorsanız lütfen ama lütfen kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde burada görüyorsunuz bir köy binası on üç, beş yıldızlı bir e, köyü görüyorsunuz. Hızlıca başlatalım. Hemen burada upgrade now görüyorsunuz, on altı milyon altına arkadaşlar yükseltiliyor ve neredeyse yirmi gün süresi var. Yani süresi çok ama çok uzun, ancak yapacak bir şey yok. Köy binası on dört arkadaşlar, bir ağırlığı olması gerekiyor. Zaten bugünkü videoda göstermiştik köy binası on dördün şeklini, şemalini, tipini arkadaşlar. Burada bir seviye bir köy binası on dört görüyorsunuz. Kendi içerisinde de beş levele ayrılıyor arkadaşlar. Burada dokuz gün süresi var. dokuz milyona artırılıyor ve burada arkadaşlar zaten görüyorsunuz tipini. Burada bir durdurmak istiyorum arkadaşlar. Burada damage per second, yani saniye başarı hasar arkadaşlar üç yüz. Yok edildiğinde ise bin hasar veriyor arkadaşlar. Biliyorsunuz yok edildiğinde de böyle bir zehir çemberi içerisinde zehirli oklar e, fırlatıyor arkadaşlar. Burada damage E, max damage per second yaklaşık arkadaşlar birinci seviyesinde yüzde yüz veriyor, yüz hasar veriyor ve ikinci seviye arttırdığınızda zaten görüyorsunuz ekranda yirmi artıyor. Onun dışında burada arkadaşlar speed
Speed decrease.
Speed decrease dediğimiz arkadaşlar hız düşürme, yani biliyorsunuz ki arkadaşlar e, patladığı zamanki bu zehir çemberi sadece e, arkadaşlar hasar vermiyor, yavaşlatıyor da aynı zamanda ve aynı zamanda da burada saldırı hızını da düşürüyor arkadaşlar. Hareket hızını düşürdüğü gibi de saldırı hızını da düşürüyor. Burada yüzde otuz beşlik bir saldırı hızı, hızı düşüşü var arkadaşlar. Dilim sürçebilir, kusura bakmayın. Yani iki, iki video hazırladım gün içerisinde, bayağı yoruldum arkadaşlar. Burada zaten görsellerle de desteklemeye çalıştım. Burada iki level, üç leveli görüyorsunuz. dört level var arkadaşlar. Bir de burada beş leveli görüyorsunuz. on dört gün sürüyor yani beş level yapmak. Burada da içerisindeki arkadaşlar bir seviye, iki seviye, hızlı bir şekilde burada üçüncü seviyesinde görüyorsunuz. Hemen aşağı kayacak dördüncü seviyesine de gel bakalım, hadi bakalım dörde geçecek misin?
Hemen dördüncü seviyesi ve beşinci seviyesi. Yani çok büyük bir fark yok arkadaşlar. Elbet hasar farkı, can puan farkı elbette olacaktır ama tip olarak çok büyük bir değişikliğe uğramıyor. Onu şimdiden söyleyeyim. Hemen hasar yedikten sonra gelen arkadaşlar Inferno, yani cehennem kulesi şekli birazcık değişmiş arkadaşlar. Böyle bir güneşe benzer küpü var. O küp arkadaşlar can hasarı veriyor ve patladığı gibi de arkadaşlar çemberde görüyorsunuz bir zehir e, salgılıyor arkadaşlar. Bu zehir gerçekten inanılmaz derecede hasar veriyor. Onu şimdiden söyleyeyim ve dikkatinizi çeken başka bir şey oldu mu? Evet, hepimizin gördüğü o seksen level barbar arkadaşlar. Aşağıda da kraliçenin de arkadaşlar seksen level olduğunu görüyorsunuz. Videomuzu hızlı bir şekilde devam ettirelim. Ee, görüyoruz, tak vurdu, indirdi oradaki altın deposunu ve arkadaşlar bu e, patlayan köy binasından birlikte patlayan o zehirli e, çember gittikçe zehrinin etkisini artırıyor bu arada arkadaşlar. Hızlı bir şekilde göreceksiniz. Bakın buradaki barbarları, bakın ne demek istediğimi şimdi daha iyi anlayacaksınız. Ve hemen zehirlenmeye başladılar barbarlarımız. Gayet güzel. Ve şuradaki bakın daha fazla, daha hızlı bir şekilde zehirlenmeye başlıyorlar ve hop yok oldular. Ya bayağı iyi, ben bayağı sevdim arkadaşlar bu köy binası on dördü. Hızlı bir şekilde de zaten geldiği gibi oyunun orijinal Clash of Clans'a köy binası on dört geldiği gibi hızlı bir şekilde videolarını çekmeye başlayacağız. Dedik zaten kral, kraliçe, yine büyük koruyucu ve kraliyet şampiyonuna yeni seviyeler gelecek. Burada seksen levelle şu anki yetmiş beş level arasındaki farkı da görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada ufak bir durdurmak istiyorum. Hemen burada saniye başı hasarı beş yüz elliden beş yüz doksan beş, yani kırk beş bir saniye başı hasarı artıyor. Burada can puanı ise on bin üç yüzden arkadaşlar on bir bin iki yüz elliye çıkıyor. Gayet iyi bir, e, can puanı arkadaşlar. Cidden çok iyi can puanı. Burada kırk e, dakikadan arkadaşlar kırk iki, e, kırk iki dakikada tekrardan yenileme süresi var. Hasar yediği zaman arkadaşlar. Hemen altında ise, e, yetenek seviyesi on altı oluyor otomatikmen. Hemen baş devam ettirelim. Buradaki karşılaştırmaları da sizler de ekstra videoyu durduraraktan yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Burada tabi direkt gücünü kullandığı zaman çıkan barbarların arkadaşlar, e, saniyesi hızlıdır. otuz dört tane vesaire görüyorsunuz arkadaşlar. Barbar vesaire çıkarıyor. Burada aynısını okçu kule, e, okçu kraliçe için de yapıyor. yetmiş beş levelden kıyasladığımız zaman sekiz yüz on dört iken arkadaşlar şu anki hasarı şu an sekiz yüz kırka çıkıyor. Gayet iyi, üç bin üç yüz doksandan üç bin beş yüz altmış beşe, e, can puanı çıkıyor. Bir tık geriye alacağım. Ben birazcık daha oku-, okumak istiyorum. kırkta kırk ikiye çıkıyor. Gayet güzel. on beşten on altıya çıkıyor kısacası. Ondan sonra aynısını burada görüyorsunuz. Kraliçenin, e, yetenek seviyesini kullandığımız zaman arkadaşlar yetenek seviyesi sadece sıfır nokta iki saniye daha uzun sürüyor arkadaşlar. Hani bilemedim. Bence fena değil. Güzel yetenek seviyeleri vesaire güzel. Burada elli levelde en son biliyorsunuz ki büyük dedemiz, büyük koruyucumuz elliden elli beşe artıyor gayet güzel bir şekilde. Burada tekrardan, e, of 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 bir dakika bir dakika dur, çok hızlı geçti, çok hızlı geçti. Level onda bir dakika, level onda sekiz saniye. Heh, level on birde sekiz buçuk mu oluyor anlayamadım, bir saniye birazcık daha geriye alalım.
Level elliden elli beşe baktığımız zaman saniye başı hasarı iki yüz doksan dokuzdan üç yüz on dokuza çıkıyor. Çok büyük bir artış yok. Canına bakalım, iki bin dört yüz kırktan iki bin beş yüz kırka, yani yüz puan canını artıyor. Daha da kırktan kırk ikiye, ondan on bir ability level, yani yetenek seviyesi arkadaşlar. on levelken hemen ilerletelim. Yetenek seviyesini arkadaşlar kullandığı zamanki görüyorsunuz kırk seviyedeki maksimum can vesaire, onları görebiliyorsunuz. Heh, gelelim şimdi buraya. Yetenek seviyesi ondayken sekiz saniye arkadaşlar. Yetenek seviyesi on bire geldiği zaman birazcık daha ilerleteyim. Yetenek seviyesi on bir olduğu zaman sekiz buçuk saniye kullanabiliyor bu arkadaşlar ölümsüzlük iksirini diyelim, ölümsüzlük çemberinin içine çıkan o şeyler. Ve burada tabii ki de kraliyet şampiyonumuz var. otuz seviye, en son yirmi beş seviyede arkadaşlar. Şöyle bir durdurmak istiyorum. bin dört yüz otuzdan saniye başı hasarı niye burada gözükmüyor? beş yüz seksen mi? Bence bu yanlış herhalde. Büyük ihtimalle karşılaştırmayı yanlış yapmış bunu yapan kişi arkadaşlar. Ee, bir tanesi arkadaşlar kullandığı zaman herhalde vurduğu, bir herhalde ultisi, diğeri de başka bir şey arkadaşlar. Çünkü bu ikisi herhalde aynı değil, doğru değil bildiğim kadarıyla. Birazcık daha ilerle-, ilerletelim videoyu. Ha, şimdi oldu arkadaşlar. Level beşteyken, yani beş seviye yetenek puanındayken arkadaşlar saniye başı hasar o kalkanı bin dokuz yüz altmış vuruyorken iki bin altmışa çıkacak. Burada canını görüyorsunuz, iki bin dokuz yüzden üç, e, üç bin iki yüze vesaire vesaire çıkıyor. Buraları sizler de kendiniz bakarsınız. En önemli klan kalesi burada hemen sağında görüyorsunuz. Laboratuvar ve depolarımızın seviyesi. Klan kalesini arkadaşlar yaklaşık on dokuz milyon altına yirmi günde yükseltebiliyoruz. <laughs> yirmi gün gerçekten çok ama çok uzun bir süre. Ancak yapacak bir şey yok ve dikkatinizi çeken bir şey var mı? Göreme-, gördünüz mü bilmiyorum ama burada ekstra bir büyü daha klan kalemize alabileceğiz arkadaşlar. Orada Spell Strong, e, Capacity yazıyor orada. iki, iki artı bir yazıyor arkadaşlar. Yani yükselttiğimiz takdirde bir büyü daha ekstra alabileceğiz diyor. Onun dışında yükseltecek misin arkadaşım? Bunu onuncu seviye klan kalesine yükseltiyor musun? Yükseltiyor musun? Hadi. Heyecan yapma. Ocun değilsin sen. Hadi lan. Yükselt. <laughs> Heh, yükseltti sonunda. Burada gördüğünüz üzere arkadaşlar onuncu seviye klan kalemiz hayırlı uğurlu olsun. Şimdiden köy binası on dörde geçecek olan arkadaşlarımıza. Yanında hemen laboratuvar var. Laboratuvar ise hemen hızlı bir şekilde on iki milyon altına ve on iki gün süreye sahip arkadaşlar. En azından yirmi gün değil, o da bir şey. Onu bastığımız gibi hemen hızlı bir şekilde yükseltiyorsunuz. Biraz da arkadaşlar o köy binası renklerine hiç benzemiyor. Bu birazcık da köy binası on iki ve köy binası on üçten kalmış gibi bir böyle bir hissiyat yarattı bende. Yani sizde nasıl bir hissiyat yarattı bilmiyorum. Sanki yeni gelen güncellemeyle değil de bir önceki laboratuvara daha çok benziyor arkadaşlar. Buradan hemen on beş günlük on iki milyon iksire yükseltebileceğimiz, e, dokuz seviyelik bir iksir toplayıcı, e, depomuz var. Aynı şekilde on beş levellik bir, e, altın depomuz var. on iki gün süresi var ve altı milyon iksire yükseltilebiliyor ve güzel, yaklaşık dört buçuk milyon kapasiteye ulaşıyor arkadaşlar bir depo. Bu da aynı şekilde dört buçuk milyon iksir e, kapasitesine ulaşıyor. Gayet güzel. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Hala buraya kadar izleyip de like atmadıysanız arkadaşlar iki saniye ayırıp böyle like atarsanız çok ama çok mutlu olurum dostlarım. Şimdi gelelim burada farklı ne var? Burada ekstra yirmi beş duvar ekleniyor arkadaşlar. Bunu şimdiden söyleyeyim. Ekstra yirmi beş duvar eklenecek. Bu gayet güzel. Yani yeni duvar eklenmesi demek arkadaşlar. Demek ki yeni bir savunma binası daha gelecek. Bunu şimdiden söyleyeyim. Ben dedim, uyarımı yaptım. Ve ekstra bomba, dev bomba, iskelet e, tuzağı, buradaki güdümlü hava mayını ve normal mayın arkadaşlar. Yani hava bombası arkadaşlar, air bomb. Şimdi onlar ıvır zıvır. Gelelim en baba savunmalara. En baba savunmalar ne? Kartal topu tabii ki de arkadaşlar. yirmi gün süresi var. Normal şartlarda yirmi milyon altın. Hiç az bir altın değil arkadaşlar. yirmi milyon altına yükseltiliyor. Ve yükseltildiği gibi hemen klan kalesi ve duvarların duvarlara da gireceğiz birazdan arkadaşlar. Klan kalesi ve duvarların rengine bürünüyor. Görüyorsunuz gayet güzel. Ancak ben hala laboratuvarda takıldım kaldım. Laboratuvar hiç benzemiyor arkadaşlar. Laboratuvar sanki güncellemeyle gelmemiş gibi duruyor. Yani ben öyle düşünüyorum. Burada görüyorsunuz laboratuvar, e, yeni gelen duvarlarla arkadaşlar üstünde böyle bir nehir akıntısı, nehir suyu akıntısı varmış gibi bir hissiyat var arkadaşlar. Diğer mavi duvara nazaran ben öyle bir hissiyat aldım. Bir de bir level duvarın rengine benziyor nedense. Tabi yanlışlarım varsa ben tamamen kendi fikirlerimi söylüyorum arkadaşlar. Sizlerin de fikirleri varsa mutlaka ama mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Haberiniz olsun. Burada on beş level duvarımızı gördük. on arkadaşlar on beş level duvara sadece yüz tane duvar basılabiliyor. Bunun da bilgisini verelim. Yani on dört levelden on beş levele sadece yüz tane duvar basılır. Haberiniz olsun. Şimdi gelelim burada arkadaşlar e, kaya saçarlar. Zalimler, zalim. Vallahi çok fena vuruyorlar arkadaşlar. on dokuz günü var ve yaklaşık on dokuz milyon altına yükseltiliyor. Bunun da bilgisini verelim. Böyle bir karşılaştırmasını ekrana yansıttık. Siz karar verin nasıl duruyor. Yani bence gayet güzel. Hani kaya saçardan sonra ağır silahlarda arkadaşlar bir güncelleme daha var. Tabii ki de burada Inferno, yani Cehennem Kulesi'ne arkadaşlar bir yükseltme ekleniyor. Ve burada ekstra bir şey var. Bunu durdurayım. Burada saniye başı hasarı vesaire artıyor, canı artıyor. Bir de ekstra arkadaşlar biliyorsunuz ki çoklu moddayken beş tane birime kilitlenebiliyordu arkadaşlar. Şimdi sekizinci seviyeye geldiğimiz zaman altı tane birime kilitlenecek. Haberiniz olsun. Sonra abi bu niye bu kadar çok vuruyor demeyin arkadaşlar. Burada tekli mod da var aynı şekilde. Tekli modu ne kadar vurduğunu da görüyorsunuz. Yaklaşık on dokuz günlük bir süresi var. O da yine yüksek bir süre arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Köy binası on dört olanlar düşünsün şimdiden. Ben uyarımı yaptım. Gelelim hemen hızlı bir şekilde ne var? Tabii ki de Tesla'mız. Tesla'yı da aynı şekilde on sekiz milyon altına on sekiz günde basabiliyoruz arkadaşlar. Gayet güzel. Tesla'mıza da bir güncelleme geldi. Bak Tesla birazcık daha teknolojik duruyor. Onu söyleyeyim şimdiden. Yani Amazon'dan birazcık daha uzak ancak daha teknolojik duruyor. Ben fikrimi söylüyorum. Tabii ki katılıp katılmamak size kalmış bir şey. Bir de ekstra arkadaşlar Canon. Yani topumuza da bir güncelleme geliyor. yirmi level top arkadaşlar. on yedi gün süresi var ve on yedi bin beş yüz altına, on yedi milyon beş yüz bin altına yükseltiliyor. Bir an matematiğim karıştı. Bir dakika dur.
Neyse siz anladınız, oradaki yazı, o kadar yazıyı altına arkadaşlar yükseltiyor. Bir de bomba kulesimiz var. Ku-, kulesimiz. <laughs> Türkçem kayıyor benim. Tutun beni. Bomba kulemize de arkadaşlar yaklaşık on sekiz buçuk milyon altına yükseltiliyor ve on sekiz gün süresi var. Gayet güzel. Hep renkler dikkat ederseniz böyle toplu gördüğünüz zaman arkadaşlar şurada bir durduracağım. Renkler birbirine çok ama çok yakın. Burada görüyorsunuz karşılaştırması var. Tesla'ların karşılaştırması var. Kaya saçarların karşılaştırması var. Inferno yani, e, cehennem kulelerinin karşılaştırması var. Gayet güzel. Renkler birbirine yakın. Turuncu, yeşil ağırlıklı olmak üzere renkler tercih edilmiş. Güzel, değişik bir konsept arkadaşlar. Hani tamamen Supercell'in kendi fikirleri. Yani kötü olmamış, ben beğendim. Şimdiden köy binası on dört olan arkadaşlara hayırlı olsun. Daha devamı var. Bir dakika, daha çıkmayın, daha var. Daha var. Şimdi şurada karşılaştırmayı yapıyor zaten. Ben şu kaya saçarlarla nasıl baş edeceğiz? Bu yeni ağır silahlarla nasıl baş edeceğiz bilmiyorum. Bakacağız artık. Şimdi dikkat ederseniz demiştim ya, bu laboratuvarla yükseltmelerle yapıldı. Ancak laboratuvar yükselince ne oluyor? Yeni birliklerin geleceği haberdarı. Barbar'ı gördük, okçuyu gördük. Yeni seviyelerini görüyorsunuz. on level yeni okçumuz, on level duvar yıkıcımız arkadaşlar. Sizler burada durdurup seviyelerine, artacak can puanlarına bakabilirsiniz. yedinci seviye arkadaşlar şifacımız, kraliçe yürüyüş yapan arkadaşlarımıza selamlar, sevgiler şimdiden. Onun dışında Ee, burada bir bebek ejder görüyorum. O bebek ejder ben kö-, troll köyde fulllemiştim. Yine mi fulllemem gerekecek? sekizinci seviye bir bebek ejderimiz var arkadaşlar. Bakalım klon büyüsü. Klon büyüsünde de arkadaşlar ufak tefek güncellemeler olacakmış dediklerine göre, onu şimdiden söyleyeyim. Yani güncellemelerden kastı birazdan o da videonun içerisinde var. Onu da ekledik. Zehir büyümüz var ekstra arkadaşlar. sekizinci seviye zehir büyüsü on yedi günde. Düşünsene, bir zehir büyüsü on yedi gün olur mu ya? Vallahi çok uzun. Burada on altı günlük bir minyonumuz var arkadaşlar. Ekstra süper birliklere de güncellemeler geldi. Onu da şimdiden söyleyeyim. Onları da birazdan göstereceğim. Valkürümüz dokuz level arkadaşlar, yükseltiliyor. Onun dışında burada, e, upgrade to level altı, yani altı level, e, buz golemini görüyorsunuz. Buz golemini de birazcık yükseltmeler yapmışlar şimdiden. Başka da şu an için bir şey yok. Burada diyor ki level altıda klon büyüsüne, e, diyor ki otuz üçten otuz dörde, yani birlik sayısını arttırmışlar. Klonlanan birlik sayısını arttırmışlar. Burada arkadaşlar hot point, yani süper devde bir hot point, yani canında bir artış olmuş. iki yüz puan arttırmışlar can puanını. Onu da şimdiden belirteyim. Başka var mı? Başka süper minyonlarda bir geliştirme var arkadaşlar. Ee, D P S yani saniye başı hasarını elliden arkadaşlar yüze yükseltmişler. Gayet güzel, yani yüz puan daha yükseltmişler. Aynı şekilde Inferno Dragon, yani cehennem ejderine de level ikiden itibaren arkadaşlar sekiz bin sekiz yüz seksen ile bin altı yüz arasında vuruyorken yetmiş dokuz ile bin beş yüz seksen arasında vuruş yapacak ve yeniden şarj olma süresi sıfır nokta beşten sıfır nokta altıya artacak arkadaşlar. Uh.
Uh, üf, üf, üf. Yoruldum lan. Yani şöyle notlarıma bakıyorum arkadaşlar. on dört numaralı belediye binasından birlikte yirmi beş yeni duvar, bir hava bombası, hava mayını, iskelet, dev bomba, bomba, on iki level laboratuvar, on level klan kalesi, on beş level altın ve iksir deposu, dokuz level kare iksir deposu, yirmi, yirmi level top, on üç level gizli tesa, dokuz level bomba kulesi, sekiz seviye cehennem kulesi, beş level kartal topu, üç level, ee, şey gelecek büyük ihtimalle. Herhalde bu bomba kulesi arkadaşlar gelecek. üç level mi? Ne yazmışlar lan buraya? Sketch Shard. Ha, kaya saçar. Özür dilerim. Kaya saçar gelecek üç level. Ondan sonra on level bomba, on beş level, e, on beş duvar arkadaşlar. on beşinci seviye duvarlarımız. Yeni kahraman seviyeleri gelecek. seksen, seksen, elli beş, otuz diye arkadaşlar. Zaten kral, kraliçe, büyük korucu, kraliyet şampiyonu diye gidiyor sıralama. on seviye barbar, on seviye okçu, on seviye duvar yıkıcı, yedi seviye şifacı, sekiz seviye yavru ejderha, on seviye minyon, dokuz seviye valkür, altı seviye buz golemi, yedi seviye klon büyümüz, sekiz seviye zehir büyümüz. Aynı zamanda dengeleme değişikliklerinde de ekstra altıncı seviye klon büyüsüne de arkadaşlar otuz dörtten otuz üçten otuz dörde yükseltildi klonlanan birlik sayısı. Süper Giant vesaire, bunları tekrar az önce en son e, anlatmışlar arkadaşlar. Yani bence gayet güzel bir güncelleme gelecek ve yeni bir savunma geleceği söyleniyor. Benden şimdiden uyarı, çünkü o duvarlar boşuna gelmez arkadaşlar. Ancak o savunmalardan, duvarlardan şu an daha bir haberimiz yok. İnşallah ilerleyen günlerde onu da açıklarlar bize. Bayağı yoruldum arkadaşlar. Umarım sizler e, yorumlara çok konuştum be, bir sus da video izleyelim gibi saçma sapan yorumlar yazmazsanız arkadaşlar çok sevinirim. Çünkü işim bu. Anlatmam gerekiyor. Bir ton şey var. Hangisini anlatacağım, hangisini anlatmayacağım bilmiyorum. Elimden geldikçe videoyu uzatmadan sizlere hepsini tek tek görseliyle, videolarıyla anlattım. Umarım videoyu sıkılmadan izlemişsinizdir buraya kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.